Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bu videomuzda paraf yayınlarından iki tane öğretici dizi sorusu çözelim. Zorlayıcı değil, öğretici. Hemen sorumuza bakalım arkadaşlar. Demiş ki A n eşittir iki eksi logaritma üç tabanında dokuz n dizisinin ilk yirmi terim toplamı k olduğuna göre üç üzeri eksi k sayısının en büyük asal böleni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şöyle uzaklaştıralım. Sorumuzu çözmek adına, rahat çözmek adına. Şöyle de kaydıralım. Tamam. İlk önce şuradaki ifadeyi bir toparlayalım. Bakın logaritma üç tabanında dokuz çarpı n çarpımı toplam şeklinde aynı tabanda olacak şekilde yazalım. Yani iki eksi parantez içerisinde logaritma üç tabanında dokuz artı logaritma üç tabanında n şeklinde yazdım. A n eşittir arkadaşlar. Bakın iki eksi logaritma üç tabanında dokuz üçün karesi olduğu için ikiye eşittir. Eksi iki eksi logaritma üç tabanında n oldu. iki eksi iki sıfırdır. Yani A N dizisi aslında arkadaşlar eksi logaritma üç tabanında n'dir. Demiş ki ilk yirmi terim toplamı k. Yani k eşittir eksi logaritma üç tabanında bir. Artı yazıyorum fakat eksi de burada var. Artı çarpı eksiden eksi logaritma üç tabanında iki eksi logaritma üç tabanında üç nokta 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 eksi logaritma üç tabanında yirmi toplamı k imiş. Yavaş gidelim. K eşittir eksi parantezinde arkadaşlar. Logaritma üç tabanında bir artı logaritma üç tabanında iki artı nokta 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 artı logaritma üç tabanında yirmi olarak geldi. Eksiyi k'nın yanına atalım. Eksi k eşittir logaritma üç tabanında aradaki artılar aynı tabanda çarpım olarak bir çarpı iki çarpı üç çarpı nokta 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 çarpı yirmi şeklinde yazılabilir değil mi? O halde ben eksi k'yı buldum. Gidip burada üçün kuvvetine eksi k kuvvetine şunu yazalım. üç üzeri logaritma üç tabanında bir çarpı iki çarpı üç çarpı nokta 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 çarpı yirmi. Arkadaşlar logaritmanın kuralı gereği üç ile logaritma üç sadeleşti. Buradan kala kala bir çarpı iki çarpı üç çarpı nokta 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 çarpı yirmi kaldı. Bize bu çarpımın en büyük asal böleni sorulmuş. Yani cevabımız neymiş arkadaşlar? on dokuz. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Arkadaşlar bu sorumuzu da daha önce yanındaki soruyu çözerken bir arkadaşımız benden rica etmişti. Hemen sorumuza bakalım. A n eşittir on artı k artı iki çarpı n bölü iki n eksi beş dizisi veriliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi birinci ifade demiş ki k eşittir eksi altı için dizinin tüm terimleri tam sayıdır. K yerine eksi altı yazarsak arkadaşlar on eksi altı artı iki eksi dört n bölü iki n eksi beş gelir. Payı eksi iki parantezine alırsak bakın eksi iki parantezinde iki n eksi beş bölü iki n eksi beş olur. iki n eksi beşler sadeleşirse A n eşittir eksi iki gelir. Sabit dizidir. N yerine ne yazarsak yazalım eksi iki gelir. Yani tüm terimleri tam sayıdır. Birinci ifade doğrudur. K eşittir eksi iki için dizinin üç terimi tam sayıdır. Arkadaşlar K yerine eksi iki yazarsak bakın şurada yazalım.
Şöyle biraz daha kaydıralım. K yerine eksi iki yazdığımız zaman A n eşittir on, eksi iki artı iki sıfır çarpı n sıfır bölü iki n eksi beş şeklinde geldi. Bu dizinin hangi terimleri tam sayıdır? Tabii ki payda onun böleni olduğu zaman, yani bir, iki, beş, on, eksi bir, eksi iki, eksi beş, eksi on olduğu zaman payda tam bölünür ve terim tam gelir. O halde arkadaşlar şuna da dikkat etmemiz lazım ama. iki n eksi beş, bir, iki, beş, on, eksi bir, eksi iki, eksi beş, eksi on olduğunda bu değerleri verecek n'lerin sayma sayıları olması lazım değil mi? Dizinin tanımı gereği buradaki n'ler birden başlayacak. bir, iki, üç diye sayma sayıları olacak. Hemen deneyelim. iki n eksi beş eşittir bir yapacak n değeri kaçtır? üçtür ve sayma sayısıdır arkadaşlar. iki n eksi beş eşittir iki ise n yedi bölü iki gelir, olmaz. iki n eksi beş eşittir beş. O halde iki n eşittir ondan n eşittir beş geldi, olur. iki n eksi beş eşittir on ise on beş bölü iki olmaz arkadaşlar. Bakın eksi beşi eksi birde karşıya atarsak artı dört olur. Hatta bunu yazalım. iki n eksi beş eşittir eksi bir ise iki n eşittir dört, n eşittir iki gelir ki sayma sayısıdır, olur. iki n eksi beş eşittir eksi iki ise iki n eşittir üç, n eşittir üç bölü iki olmaz. iki n eksi beş eşittir eksi beş ise iki n eşittir sıfır. O halde n sıfır olmaz. iki n eksi beş eşittir eksi on ise n eşittir eksi beş bölü iki gelir, olmaz. Demek ki üç tane değerimiz var. Bu üç değerimiz için dizinin üç terimi tam sayı gelir. Yani ikinci ifade doğrudur arkadaşlar. Üçüncü ifadeye bakalım. Demiş ki k eşittir sıfır için dizinin iki terimi negatif tam sayıdır. K yerine sıfır yazarsak A N dizisine bakalım. on artı iki n bölü iki n eksi beş gelir. Şimdi arkadaşlar bu dizinin terimlerinin negatif gelebilmesi için paydanın sıfırdan küçük olması lazım. Neden? Çünkü n'ler sayma sayıları, yani pozitif tam sayılar aslında. E ben burada n yerine pozitif tam sayılar verdiğim zaman pay kesinlikle pozitif. Demek ki payda negatif olsun ki artı bölü eksiden eksi gelsin. O halde iki n eksi beş sıfırdan küçük ise n küçüktür beş bölü ikiden. iki buçuktan küçük sayma sayıları lazım bana. bir ve iki. O halde gerçekten de iki terimi negatif tam sayıdır. Üçüncü öncül de doğrudur arkadaşlar. Yani sorumuzun doğru cevabı nedir? Edirne şıkkıdır. Umarım çözümlerimiz sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Dediğim gibi bu sorular zor değil, öğretici sorulardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.